Herkese selamlar. Bu sabah uyandık ve Avustralya saatiyle yepyeni bir haber aldık. DaVinci Resolve'un on sekiz nokta bir güncellemesi bugün yayınlandı. İnanılmaz derecede fazla yeni özellik var. Bu özelliklerin neler olduğunu sabahtan beri aslında birazcık araştırıyorum ve artık videoyu yapabilecek duruma geldim. Şimdi gelin hep beraber bu özellikler nelermiş bir bakalım. Videoya hemen geçiyorum fakat çok fazla proyu uzatmayacağım. Videoya geçerken bir tane like atarsanız çok memnun olurum. Şimdi hemen videoya geçtik. Şu an benim önümde Blackmagic Design'ın sitesi var. Blackmagic Design'ın sitesinde eğer bilmiyorsanız buradaki destek bölümünde, hemen hatta siteyi Türkçe yapalım. Buradaki destek bölümünde öncelikle DaVinci Resolve'un önceki versiyonlarına da erişiminiz bulunabiliyor. Buradaki Davinci Resolve ve Fusion yazılımına tıkladığınız zaman buradaki diğer güncellemeleri de versiyonları da indirebilir oluyorsunuz. Ama bizim şu an ihtiyacımız olan en son güncelleme. Şu an bakıyorum Davinci Resolve on sekiz nokta birdeki yeniliklerle alakalı Blackmagic Design'ın da bir videosu var. yirmi küsur dakikalık çok uzun bir video. Çok detaylı bir video. Bu video onun kadar detaylı olmayacak. Biz temel özelliklerin üzerinden konuşacağız. Dolayısıyla şimdi Davinci Resolve on sekiz nokta bir Studio güncellemesiyle bir bakalım. Neler varmış hayatımızda yeni? Öncelikle anahtar yenilikler. Artık Davinci Resolve on sekiz nokta birde dikey çözünürlükleri bizim elle yazmamıza gerek kalmayacak. Çünkü biliyorsunuz normalde dikey bir video yapmak için bin dokuz yüz yirmiye bin sekseni, bin seksen çarpı bin dokuz yüz yirmiye biz elle yazıyorduk. Artık dikey çözünürlüğü kullan diye yeni bir buton geldi. Buna bastığımız zaman çözünürlükleri dikey olarak kullanabiliyoruz. Bu bence güzel bir özellik. Hatta günümüzde birçok platform artık dikey ve kısa videolara yoğunlaştığı için bu özellik bence tam zamanında gelen bir özellik olduğunu düşünüyorum. Onun hemen altında artık YouTube için, e, <laughs> özel, e, küçük resimlerimizi de video ile beraber DaVinci'nin içinden yükleyebiliyoruz. Yani gerek var mıydı bilmiyorum ama gelmiş olması gerçekten güzel. Evet, ben zaten kendi videolarımı yüklerken de DaVinci Resolve'un içinden yüklüyorum genelde. Ama artık kapak resimlerinde de demek ki DaVinci Resolve'un içinden yükleyebileceğiz. Onun hemen altında, e, çoklu kullanıcıyla, yani collaboration özelliklerini kullananlar için artık sadece timeline'ı kilitleyerek çalışma yöntemi getirilmiş. Bu şu an söylediğim çok anlamsız gelmiş olabilir. Normalde şöyleydi. DaVinci Resolve'da ortak çalışma sisteminde bir kişi bir klasöre girdiğinde o klasörü komple kilitliyordu. Dolayısıyla o klasörün içinde farklı timeline'lar varsa biz o timeline'lara da erişemiyorduk. Ama artık bu şekilde aynı klasörün içinde farklı timeline'lar olduğu zaman da bu timeline'lara başka kişiler tarafından erişim sağlanabilecek. Bence gerçekten güzel bir özellik olmuş kullananlar için. Yepyeni bir özellik var. Yeni Voice Isolation özelliği DaVinci Resolve'un Neural Engine ile sadece stüdyo versiyonunda çalışacak şekilde programa eklenmiş. Ben tabii ki videoyu yapmadan önce bunu bir denedim.
Yani ben inanamadım. Birazdan zaten hep beraber yapacağız. Ben gerçekten inanamadım. Çok iyi çalışıyor. Benim beklediğimden çok iyi çalışıyor. O yüzden zaten detaylı olarak buna döneceğiz. Onun hemen altında yeni Dialog Leveler diye, yani bir diyaloğun ses seviyesini belli bir seviyeye çekmek için kullanabileceğimiz otomatik bir aslında efekt ve bu efektler direkt olarak kanalların üzerinde de çalışabiliyor. Yani bütün kliplere tek tek eklemenize gerek yok. Zaten birazdan detaylı olarak dediğim gibi gireceğiz. Fairlight otomasyonunda vektör keyframing özelliği geldi. Ee, buna çok detaylı girer miyiz bilmiyorum. Normal şartlarda benim daha önceden yaptığım, Blackmagic'te çalışırken yaptığım webinarlarda da e, otomasyon çizerken normalde kalemle, yani elimizle çiziyorduk böyle. Dolayısıyla böyle eğri büğrü çiziliyordu. Ama artık nasıl ki bir katmanın e, ses seviyesini biz edit sayfasında iki nokta koyarak ayarlayabiliyoruz. Bunu artık otomasyonda da yapabileceğiz. Otomasyonun içine her şey giriyor. Biz burada sesin işte panını, sadece yüksekliğini değil efektlerden etkilenme yüzdesini bile otomasyon üzerinden ayarlayabiliyor olacağız. Bu gerçekten güzel bir özellik. Yani şimdiye kadar niye yoktu diye soracak olabilirsiniz. Yoktu ama artık gelmiş olması güzel. Yine Fairlight'ta Grid Support geldi. Grid Support dediğimiz şey de aslında bizim Fairlight'ta sadece film post prodüksiyonu üzerine çalıştığımız için e, timeline'ımız genelde milisaniye üzerinden kayıyordu ama artık grid haline, yani bir tempoya ya da belli bir düzene göre de kaydırmaları, bu editlemeleri yapabileceğiz. Gene istenen bir özellikti. Gerçekten güzel oldu. Bu arada buradaki özelliklerin de hepsine tek tek girmeyeceğim. Çünkü öyle yaparsak zaten Blackmagic'in videosundan bir farkımız kalmayacak ve çok uzun bir video olacak. Dolayısıyla ben şu an gözüme çarpanları hızlıca size söyleyeceğim ve bir bakacağız bakalım başka neler varmış. Hemen hızlıca bakıyorum. Ee, F X Dustbuster, bu aslında görüntüdeki toz taneciklerini gidermek için kullanılan bir efekti. Bu da artık timeline'da kullanılabilir hale gelmiş, Edit Timeline'da. Speed Editor, Edit sayfasında daha iyi kullanılabilir bir hale getirilmiş. Speed Editor burada duruyor, bakalım birazdan deneyeceğiz. E, altyazılarda bir takım iyileştirmeler var. Her altyazı kanalına özel ayrı formatlama yapabiliyoruz artık. Bu da güzel. Ve bence en önemli özelliklerden biri, artık Magic Mask Fusion sayfasında çalışabiliyor. Çünkü Fusion'da özellikle bir efekt yaparken biz Magic Mask'ı genelde Color'a gidip kullanıp işte oradan alfayı alıp oradan geri gönderiyorduk falan. Bir dünya dert oluyordu. O kadar da kolay bir yöntem değildi aslında. Biraz etrafından dolanmamız gerekiyordu. Şu an Fusion sayfasında biz Magic Mask'ı kullanabiliyorsak birçok yeni ders bununla ilgili gelecek diye düşünebilirsiniz. Çünkü gerçekten yapabileceklerimizin artık sınırı yok gibi geliyor bana. Bir bakalım. Dolby Vision'da Cinema Trim yapabiliyoruz. Tamam, bu da güzel bir özellik kullananlar için. Aynı zamanda Fractional Display Scaling gelmiş Windows ve Linux'a, yine kullananlar için güzel. Diğer sayfalara özellikle bir şöyle üstün körü bakmak istiyorum ki aradaki değişiklikleri size göstereyim. Ha bu arada Edit sayfasında Speed Editor'ün ne gibi özellikleri eklenmiş, hızlıca ondan bahsedelim. Tam ekran görüntüleme eklenmiş. Ee, Resize Timeline mı?
Resize Timeline, Timeline'a zoom yapma mı eklendi? Buna bir bakacağız. Bunu unutmayalım. Buna bir bakalım. Trim Roll, Slip Edit ve Insert Close-Up'lar eklenmiş. Gayet güzel. Cut, Dissolve, Smooth Cut key'leri aktif hale getirilmiş. Audio level'ler değiştirilmiş. Gayet güzel. birden dokuza kadar multicam klipleri kullanabiliyoruz. Zaten kendi multicam'inde kullanabiliyorduk. Burada da kullanabiliyor olmamız gayet güzel. Bunların dediğim gibi hepsine tek tek girmeyeceğim. Çünkü çok fazla özellik var. Fusion'a bakıyorum. Fusion'da Magic Mask'ı zaten söyledik. Performans iyileştirmeleri var. Bu önemli. Çünkü on kat hızlanmış şekilde Text Plus Playback diyor. Benim bu kanalda yaptığım birçok yazı animasyonu ve bizim Fusion'un içinde de kullandığımız birçok yazı animasyonu, aynı zamanda DaVinci'nin edit sayfasında da bunların birçoğu Fusion tabanlı. Text Plus üzerinden yapılıyor ve bunların birazcık e, render edilmesi gerekiyor, cache'lenmesi gerekiyor. Bu yüzden biz aslında her zaman böyle akıcı bir şekilde bunları izleyemeyebiliyoruz. Dolayısıyla şimdi on kat hızlanmış ne anlama geliyor? Buna birazdan bir deneriz. Color sayfasında bir takım yenilikler var. Bayağı bir yenilik var. Artık Color'a da Sky Replacement, yani gökyüzünü değiştirme özelliği geldi. Buna ne gerek var diyecek olabilirsiniz ama genelde belgesel çekimlerinde ya da dizilerde de böyle oluyor. Filmlerde de oluyor. Her çekimi aynı gün yapamıyoruz. Çekimden çekime, yani gökyüzü değişiyor, ışık değişiyor, bir takım şeyler değişiyor ve biz bunları aslında aynı gün çekilmiş gibi gösterebilmek için dışarıda çekim yapıyorsak elimizdeki en güçlü araçlardan biri gökyüzünü değiştirip aynı gün çekilen bir gökyüzüyle matchlemek, eşitlemek. O yüzden bu aracın artık color sayfasına ayrı bir araç olarak eklenmesi güzeldi. Normalde yapılabiliyordu ama bir sürü node kullanıp bir şeyler değiştirmek gerekiyordu falan. Şimdi biraz daha basitleştirmişler. Gayet güzel. Hızlıca bakıyorum başka neler gelmiş. Advanced panele. Advanced panelimiz olmadığı için peki bunları geçiyorum ben. Advanced panelim yok. otuz bin dolar veremem. O yüzden hızlıca ilerliyorum. Baktım bazı efektler falan eklenmiş. Bu arada demin Fusion'da şunu unuttum. Burada yeni Media in Background modu var. Bunun ne işe yaradığını az önce Patrick'in kanalındaki videodan izledim. Eğer merak ediyorsanız o videoya da bir bakabilirsiniz. Orada Fusion tarafında biraz daha detaylı e, anlatımlar var. Dilerseniz ona da bakmanızı tavsiye ederim. Ben o yani o daha iyi anlatıyor. Ben de anladıktan sonra bununla ilgili ayrı bir video zaten çekeceğim. Nasıl yapılacağına dair. O da aklınızda olsun. Kaçırmak istemiyorsanız hemen abone olabilirsiniz eğer henüz olmadıysanız. Fairlight'a geliyoruz. Fairlight'ta çok fazla yenilik var. Aslında bu yeniliklerin çok büyük kısmı Fairlight'ta yaşanıyor desek yanlış olmaz. Fairlight'ta bir sürü yenilik var. Bunların yine üstünden çok fazla geçmeyeceğim çünkü Fairlight'taki yenilikleri tek tek yaparsak yine bu video çok uzun olacak ki şimdiden çok uzun bir video olmaya aday gibi oldu. O yüzden hızlıca geçiyorum.
Kodeklerde bir takım iyileştirmeler var. Artık YouTube'a bir video yüklerken normalde YouTube kodekleri önceden sınırlıydı. Artık YouTube'a yükleyeceğimiz videonun kodek e, seviyesini seçebiliyoruz. Aynı zamanda videoyu render alıp YouTube'a yüklemeden önce ön izlememiz için de, yani bir kontrol etmemiz için de bir seçenek gelmiş. Buna da birazdan bakarız. Nvidia sistemlerde donanım hızlandırmalı A V bir encoding gelmiş. Umuyorum yakın zamanda M bire de gelir. Desteklenen Nvidia'larda şu an varmış. A V bir çünkü yakın zamanda bizim geleceğimiz olacak gibi duruyor. A V bir ile alakalı ayrı bir anlatım videosu yapacağım sizlere. Çünkü A V bir şu an elimizdeki en iyi alternatif gibi duruyor. Daha düşük boyutlu ve daha kaliteli video için. Hızlıca bakıyorum. Burada I M F ile alakalı, Netflix ile alakalı bir takım şeyler var. Geçtim. Ve performans iyileştirmeleri var. Burada performans iyileştirmeleri bence inanılmaz. iki kata kadar Optical Flow performansı diyor. Bence gayet güzel. on kata kadar text playback dedik. beş kata kadar <laughs> yüz düzenleme, beş kata kadar Resolve F X Object Removal. Yani nesne kaldırma beş kata kadar hızlanmış. iki kata kadar daha hızlı <laughs> Sharp. Aa bak, Apple Silicon'da. Bu benim render süremi gerçekten etkileyebilir. Buna bir bakacağım. Düşüncelerimi muhtemelen videonun altına yorum olarak atarım. yüzde otuz daha hızlı temporal noise reduction, yani gürültü gidermede de bir hızlanma var. Ve beş kata kadar video stabilize performansı. Yani gerçekten inanılmaz ya. Ee, Apple Silicon'da iyileştirilmiş RAW decode performansı gayet güzel. Yani çoğunlukla evet, yani Apple ve Nvidia sistemlerin üzerinden bir takım iyileştirmeler yapılmış. Ben gayet beğendim. Şimdi buradan geri kalanların dilerseniz gene buradan girip okuyabilirsiniz. Bir sürü önemli bilgi var burada. Ben artık hayırlısıyla DaVinci Resolve'a geçmek istiyorum. DaVinci Resolve'a geçtik. Burada benim muhtar gibi elimi uzattığım bir videoyu görebilirsiniz. Öncelikle ben bu videoyu size gösterirken tabii ki bir kulaklık takayım bir yandan da. Ki e, ne yaptığımı buradan size gösterebileyim. Şimdi bu videonun sesine bir bakalım. Bu videonun sesi çünkü dışarıda çektiğim için gerçekten arka plan gürültüsü yüksek. İlk önce
Şansımıza peki çok fazla yükselmediği için
Voice Isolation özelliğiyle başlayacağız. Ben zaten az önce klibe tıkladığım ve buradan audio sekmesine geldiğim için bunu yapabiliyorum. Dediğim gibi az önce ben şu an sadece klibe tıkladım. Fakat kanala tıklarsam da bunu kanalda da yapabileceğim ve kanala eklediğim her video bundan etkileniyor olacak. Şimdi referans olması için bir kere daha dinleyelim. Çünkü inanamayacaksınız gibi geliyor bana. Şuradan alıyorum.
çok fazla yükselmediği için e, şeyi alamadık. Yani rüzgar sesini alamadık ama ben buraya muhtemelen ekstra bir görüntü gireceğim.
Gördünüz, gerçekten arka planda gemi gürültüsü, rüzgar gürültüsü bir miktar. Yani insan sesleri var arkada benim sesimden farklı olarak. Şimdi Voice Isolation'ı sadece açıyorum. Otomatik olarak yüzdesi yüzde yüz olarak geliyor. Hiçbir şey yapmıyorum şu an.
Fazla yükselmediği için e, şeyi alamadık. Yani rüzgar sesini alamadık ama ben buraya muhtemelen ekstra bir görüntü gireceğim. Bizim teras çünkü her zaman rüzgarlı. Oraya çıkarım, ben bir yirmi saniye çekim yaparım.
Ben inanamadım. Hala inanmakta güçlük çekiyorum. Bu kadar iyi yapıyor olması beni biraz korkutuyor. Tekrar kapatıyorum görelim diye.
Şansımıza peki.
<laughs> Yani inanılmaz ya. Özellikle şu gemi sesini falan da alıyor çünkü arkadan.
Şansımıza peki.
Böyle olunca anlamsız oldu mesela. Çünkü arkadaki sesi duyamıyoruz. Peki arkadaki sesi birazcık daha duymak istersek ne yapacağız? Ben gene klibin üstünden yapmışım ya. Kanaldan yapacaktım. Kanaldan yapalım. O zaman buradaki yüzde yüzü birazcık geriye çekip belki yetmişe altmışa çekip arka plandaki sesi biraz daha duyabilir hale gelebiliyoruz ama bizim sesimiz yine önde kalıyor doğal olarak.
Şansımıza peki. Çok fazla yükselmediği için e, şeyi alamadık. Yani rüzgar sesini alamadık ama ben buraya muhtemelen ekstra bir görüntü gireceğim.
Bence bu haliyle inanılmaz güzel bir özellik. İnanılmaz işimize yarayacak bir özellik aynı zamanda. Çünkü her zaman muhteşem koşullarda ses kaydı yapamayabiliyoruz. Her zaman benim odam bu kadar sessiz olmuyor. Apartmanda bir takım şeyler olabiliyor. İşte asansör çalışıyor falan. Dışarıdan kuşlar bağırıyor. Köpek koşuyor. Bir dünya derdimiz olabiliyor bazen. Ya bunlar derdinizi seveyim şeyleri de olabilir ama yine işimizi görecek özellikler olduğunu düşünüyorum. Voice Isolation bu konuda benim çok beğendiğim özelliklerden biri oldu. Bunu ben muhtemelen sürekli kullanırım. Bir de Dialog Leveler, yani diyalog seviyesi ayarlayan bir eklentimiz var. Hemen onu da göstereyim. Bu normalde bunu ayarlamak için uygun bir şey değil. Çünkü bizim bir aslında ne bileyim bir kısa film gibi elimde bir diyalog yok. İki farklı ses seviyesinde bulunan bir ses yok ama Dialog Leveler şu şekilde çalışıyor. Ee, ben bu sesi açtığımda
Alamadık. Yani rüzgar sesini alamadık ama ben buraya muhtemelen ekstra bir görüntü gireceğim. Bizim teras çünkü her zaman rüzgarlı. Oraya çıkarım ben.
sesi yüksek yerini de alçak yerini de belli bir ortalamaya getiriyor. Şöyle ki yandaki küçük ikona basarak aslında bu Dialog Leveler'ın nasıl çalıştığını da
Yani rüzgar sesini alamadık ama ben buraya muhtemelen ekstra bir görüntü gireceğim. Bizim teras çünkü her zaman rüzgarlı. Oraya çıkarım, ben bir yirmi saniye çekim yaparım. O araya o klibi girerim. Şu an girdim. Umuyorum daha rahat anlaşılmıştır. Çünkü şu an
bu şekilde çalışıyor. Eğer işte sesimiz yükseldiyse, alçaldıysa burada mesela hemen sesi birazcık azalttı.
şeyi alamadık. Yani rüzgar sesini alamadık.
Demek ki bizim sesimiz yüksek kalıyor buraya.
Buraya muhtemelen ekstra bir görüntü
Peki yani bu da güzel bir özellik. Aynı zamanda bunu yaptığımız gibi Voice Isolation'ın da parametresini burada açabiliyoruz ama tek farkı yani bu şekilde herhangi bir preset yok içinde. Yani yüzde yüzü bu şekilde kontrol edebiliyoruz. E yani durabilir. Böyle bir parametresi, bir penceresi olması da bence gayet güzel. Şimdi gelelim export penceresine. Çünkü export penceresinde bence çok fazla özellik var. Yeni özellik var. Hemen export penceresine geliyorum. Artık dediğim gibi YouTube sekmesinde video codec'in altında encoding profili seçebiliyoruz. Encoding profil dediğim gibi base, main ve high olmak üzere bunu ayarlayabiliriz. Base en düşük bitrate, high en yüksek bitrate. Yani ihtiyacımız olabilecek. Onun hemen altında da burada bir thumbnail path diyor. Yani buraya artık YouTube'a video yüklerken küçük kapak resmimizi de koyabiliyoruz. Bu tabii ki olması güzel bir özellik. Çok kullanır mıyım bilmiyorum ama ben videolarımı genelde buradan yaptığım için yani belki kullanabilirim. Bunu bir deneyeceğim. Ne kadar işe yarayıp yaramadığını bir bakacağız. Ama bunun bile gelmiş olması bence gerçekten güzel. Aynı zamanda edit sayfasının pardon aynı zamanda artık e, deliver sayfasında da burada dikey çözünürlüğü kullan diye bir seçenek var. Hazır buraya gelmişken hemen proje ayarlarına gidelim. Proje ayarlarında artık şöyle bir yapayım. Burada bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yazdığını görüyorsunuz. Ben burayı açtığımda bütün çözünürlükler yatay olarak, yani bin seksene bin seksen, bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi bunlar standart çözünürlükler. Ama artık ben buraya gelip dikey çözünürlüğü kullan dediğim anda ikisini yer değiştiriyor ve buraya baktığımda diğer bütün çözünürlüklerde aslında dikeye dönüyor. Dikey sekiz K çözünürlüğümüz var mesela şu an otomatik olarak. Bununla beraber diğerlerine bakacaksak bin seksene bin üç yüz elli aslında Instagram'da kullandığımız bu bin seksene bin üç yüz elli yani dörde beş oranındaki formatı da buradan çıktı alabiliyoruz. Bence bu da gayet güzel bir özellik gelmiş olduğu iyi oldu. Buradan dediğim gibi seçebiliyoruz. Aynı zamanda Deliver sayfasından da artık dikey çözünürlüğü seçip dikey formatlarda çıktı alabiliyoruz. Artık TikTok'a, Snapchat'e her yere görüntü göndermek bir tık daha kolay oldu bizim için. Hazır buraya kadar geldik, bir Fusion'a gidelim. Ve Fusion'da şuraya bir Magic Mask ekleyelim. İnanılmaz ya, Magic Mask geldi. Ve seçtim. Başka bir şey yapmama gerek var mı? Gayet güzel aslında ufak tefek şeylerle beni seçmeyi başardı. E bu saatten sonra ben bunu mesela tara desem muhtemelen hiçbir sıkıntı olmadan da beni burada tarayabilecek. Burada kamera görüntüsü de değişiyordu aslında. Bir bakalım. Evet, şu an hızlı mod-, moddayım bu arada. Yani artık Fusion'da bunu kullanabiliyor olmak bence benim için güzel bir özellik. Gitgide buradaki karenin de işlendiğini görebiliyorsunuz.
Biraz daha bence kontrolü iyi olmuş. Çünkü neden? Bunu ben aslında Patrick'in sayfasında gördüm. Şimdi ben bunu kendim yapıyormuş gibi size yedirmeye çalışmayayım. Yani bunun önüne bir tane e, ne bileyim ya da şuradan bir tane color corrector ekleyip aslında Magic Mask'ı yaptıktan son, yani Magic Mask'ı yaptık ama öncesinde bunu değiştirmek istersek bu görüntünün rengini değiştirebiliyoruz. Artık Magic Mask'tan sonra da bir tane transform ekleyip mesela işte bunu döndürebiliyoruz. Bu arada Petri'ye selamlar. Yani böyle olunca gerçekten güzel oldu. Ben beğendim. Açık söylemek gerekirse benim hoşuma gitti. Bu özelliklerin hepsi benim için iyi. Umuyorum siz de beğenmişsinizdir. Video ne kadar oldu bilmiyorum. Elimden geldiği kadar kesmeye çalışacağım. O yüzden videoyu çok fazla uzatmıyorum ama buraya kadar izlediyseniz, buraya kadar videoyu beğendiyseniz bir tane beğeni bırakın. Henüz kanala abone olmadıysanız kanala da abone olun ki bu kanalda böyle videoları görmeye devam edebilin diyorum. Evet, artık daha fazla uzatmayacağım. Herkes kendine dikkat etsin. Sağlığınıza dikkat edin. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.